Resulullah süper bir insandı. Ben o kadar değil. Resulullah yolda Ebubekir'i görse, Esselamu Aleyküm ya Sıddık derdi. Ben yolda Ebubekir'i görsem tanıma. Resulullah asla yalan söylemezdi. Ben annem ölürken hiç ağlamadım. Ben annem ölürken çok ağladım. Çünkü annem gırtlağından hırıltılar çıkarırken nasıl terliyordu. Görmeliydiniz. Resulullah Azrail'i yolda görse tanırdı. Ben Azrail'i annemin yanında görseydim, ona bir çift lafım olurdu. Derdim ki, şimdi yani affedersin ama o sıktığın annemin gırtlağı. Resulullah olsa, ona bunları söylesem, o bana gülümserdi. O bana gülümserdi, ben ona derdim ki, Anam babam yoluna feda olsun ey Allah'ın Resulü. Fakat şu koca melek annemin gırtlağını sıkıyor. Bir şeyler yapamaz mıyız? Resulullah orada olsaydı, annemin elini tutardı derdi ki, kızım ha gayret. Ben orada olsaydım, annemin elini tutardım ve derdim ki, anneciğim ölmesen, ben oradaydım annemin elini tuttum ve dedim ki anneciğim seni ben Annem döndü, bana bir baktı, o bakışı görmeliydiniz. Resulullah o bakışı görseydi merhametten ağlardı. Ben o bakışı gördüm. Haşyetten bayılacaktım ama annem elimden tuttu. Ne tuhaf. Anneler ölürken bile çocuklarının Anneler ölürken bile çocuklarının ellerini bırakmıyor, ne tuhaf. Resulullah çok şanslı bir insan. Annesi öldüğünde o küçücüktü. Benim annem öldüğünde ben küçücük değildim. Zaten şanslı birisi de değilimdir. Filmlerim iş yapmaz. Annem daha yeni öldü. Fazla uzaklaşmış olamaz. Olamaz dedi. Annem son nefesini alıp da vermeyince, verse de ben alsam onu. İçim ferahlasa. Siz de görseniz. Resulullah tutsa annemin ellerinden, birlikte geçseler çölü. Nasıl olsa Resulullah da ölü annem de ölü